Ülkemizde birçok bina kendi daire sakinlerine sıcak su dağıtımı yapıyor. Burada biliyorsunuz kademeli fiyatlar geçildiği için bir binaya otuz daireli bir bina, kırk daireli bir bina düşünün. Buraya sıcak su için gelen su illa ki üçüncü kademeden fiyatlandırılıyor. Çünkü çok fazla otuz kırk dairenin adına gelen su. Yalnız burada otuz kırk daire kullandığı için bunu aslında daire başına bölünmesi lazım. Uygulamanın böyle olması lazım. Böyle de fakat su idarelerine bunu bildirmek gerekiyor. Yani bu suyu kullanan, sıcak suyu kullanan e, bina başkanlarının su idarelerine gidip biz bu su sayacını sıcak su için kullanıyoruz diye bildirimde bulunması gerekiyor. Su idaresi de gidip bunu araştırıyor. Diyor ki havuz olabilir, çim sulanabilir ya da orada bir esnaf olup araba, araç yıkama, halı yıkama olabilir, tamam mı? Dolayısıyla bunu kontrol edip ha, tamam binanın kendi sıcak su ihtiyacı için kullanılıyor diye tutanak tutup gelen suyu daire başına bölüyor. Dolayısıyla üçüncü kademeden değil birinci kademeden fiyatlandırılıyor. Şu anda bundan dolayı bunu bilmediği için su idaresine başvurmayan bir sürü vatandaşımız var ve çok fazla su parası ödüyorlar. Eğer bunu yaparlarsa ödemeleri üçte bire düşer. Yani on ödüyorsa üçe üç buçuğa düşer. Bu önemli bir şey bir bina için. Şimdi bu durumdan haberdar olmayan vatandaşlarımız dairelerine kombi alıyorlar ya da şofben dedim işte sıcak su için. Halbuki buna gerek yok. Yani hem fazla su parası ödemeden sıcak suyu temin etmiş olacağız, hem de o fazla paralardan kurtulmuş olacağız. Yani ekonomik anlamda da bir rahatlama gerçekleşecek. Bunu bilsinler tüketicilerimiz.